Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber BARRY'S PRİSON RACE Clicker oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben bu arada oy, oy, oynamışım arkadaşlar. En iyisini takım hemen. Şimdi hemen abi değildir. Ben bu oyunu ben bayağı oynuyorum arkadaşlar. Hemen koşalım Allah. Arkadaşlar bu Barry'in bizde artsız ya arkadaşlar. Bu Barry hemen de ben bayağı oyunu sanki ben unuttum. Ama Barry galiba böyle bakın böyle bir en iyisi çıktığı zaman yani eğer bir on beş bin falan çıktığı zaman ben bir baş dönüyordu ve baş dönünce beni yiyebilir ya galiba öyleydi arkadaşlar.
Ciddi anlamda birçok ve bu kayıp da itibariyle çok daha fazla kendine
Çok, çok fazla hatırlamıyorum. Dur. Doğru ya, çark var bir tane çark. Çark nereden çıkıyor arkadaşlar ya? Neyse ben, ben bayağı da oynamıyorum arkadaşlar. Burası çarpıyor da. He, on üç yirmi dakika falan sonraymış, tamam. Koştum önce sizde. Ama ya bu başı dönerse biz bittik arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar yani sizin bir, bir iz, izleyenleriniz var arkadaşlar. Ben de bunun, bunun da arkadaşlar galiba ben de bir video, videosunu çekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bu al alfabeyi ben de ben şey ar, arkadaşlar ben işte arkadaşlar ben, ben de bu beri ben de o arkadaşlar ben de bulmuştum. Arkadaşlar hemen ben de çekeyim bari tam. O P P
Yine inanılmaz
Pet bulma. Evet. üç yüz Robux istemem asla. Öldürüyor yok.
gelişimi inanılmaz
Dur. Hemen ben de bir pet açayım.
açıklamaları ve
Robux.
doksan dolara
Biz de hemen o zaman şunu, şunu açalım. Üçlü açamayız zaten. Şöyle de okey zaten Robux'tur. Çok eminim. Üçlü zaten Robux'tu. Eğer eğer zaten çıkabilirse dur, duruyor ki zaten. Arkadaşlar galiba galiba burada böyle em, geliştirebiliyorduk galiba. Kadar kadarıyla ben bayağı da oynuyorum arkadaşlar. Bayağı oldu oynamaya arkadaşlar. Biz geliştirebiliyorduk galiba. Doğru şey yapacaktık. Sonra galiba geliştirme evet. Zanaat
gösteriyor.
her daha hızlı. Koşmamız gerekiyor arkadaşlar. Dur, kapıyı alalım şunu. Tamamdır.
Ifade edebiliriz.
Ha bu şey şey doğru ya dur.
Başlıkları neler?
Kesinlikle bir şey varmış. At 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 at.
Hepsini bir özetleyelim.
Sen kabul edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Belki etmezler.
E, ayrıntılı yorumlar hızla sizlere gelsin.
Aşağıya ben müzik keseyim.
Şimdi e, yerel seçimlerin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık ve ticaret kabine toplantısı bugün Beştepe'de yapılacak.
Neyse ben de sen de bir ticaret yapayım bari.
Toplantıda seçim sonuçlarının yanı sıra Sınır gelişmeler bunların da ele alınacak.
Öldük yine evet. Yine yine bizi bu Berry'ni öldürdüler bak. Berry. Ama ben hızlı yap, yapışamadı adamlar Berry'ye.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mayıs ayında İran-İsrail gerilimi yirmi iki Nisan'da yapacağı Irak ziyaretine ilişkin notları da olacağı tahmin ediliyor.
Ama biz nasıl geçelim? Adamlar çok hızlı yapmışlar ki.
yirmi iki Nisan'da Irak ziyareti var.
Hızlanabilir miyiz acaba bir şeyi?
Önemli bir ziyaret. Uzun bir aradan sonra ilk ziyaret ve e, ortak bir operasyon terörle mücadele kapsamında e, planlanıyor.
Hızlan. Yok tam bir şey yokmuş. Ne yapacak?
Bu anlamda önemli. Mayıs ayında e, yine gündem yoğun yurt dışı seyahatleri ve ziyaretleri açısından e, A B D'ye ziyaret ve Biden'la görüşme planlanıyor.
Tamamdır. Tabii bir video. Ama yok burada bir pet vermiyormuş. Dur ne diyor?
Bütün bu sıcak gelişmelerin ötesinde önemli e, ikili ilişkilerin ve temasların yaşanacağı bir e, Nisan-Mayıs dönemi geçireceğiz.
Dur bir şey diyor dur. Mehmet Ceza tuzakçı. Evet. Tamam arkadaşlar güzelmiş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurt dışı temasları, ikili görüşmeleri önemli olacak.
Hemencik.
Bu
Şu an hayvan şunu istemiyorum.
Ne kadar zorlu olursa olsun çare sıcak kapı.
Koş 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 koş.
Ariyer'le soğuk
Çok yorum oldu arkadaşlar ya. Arkadaşlar biri şimdi dönüyor galiba.
Böyle suda indirim, ekmekte indirim, halk ekmek, kent lokantaları, doğalgaz yardımı, emeklilere yardım.
Arkadaşlar ben hemen şimdi ben de bir, bir arkadaşlar şimdi ben de bir pet atacağım.
Şimdi belediyelerde çoğunluğu da elde ettiler, tamam mı?
Arkadaşlar.
Dolayısıyla ben bu gelişmeleri takip ediyorum.
Bence ben şu yok şu değil.
Hatta bir kere C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e seslenmiştim.
Evet ben hemen şuradan bir tane açalım.
Mansur Yavaş'ın
Hayır, lütfen ortak. Öyle.
hijyen, test, bütün Türkiye'de yayılsın bunlar.
Bence bu en kötüsü evet. Çok belliydi.
Ben diyorum ki hizmet de yapın arkadaş. Heh.
Ya neyle yayılsın amına kodumun devretme elinde ya.
Hayır iyiymiş aslında. İyiydi aslında. Çok iyiydi aslında ya.
Ben memnuniyetle bunları burada aktaracağım.
Çok iyiydi. Koş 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 koş.
Şimdi güncel tartışmaya dönmek istiyorum.
Koş.
Ne diyorsunuz efendim?
Koş koş. Koş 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 koşmamız gerekiyor.
Demek ya uyarmak, yavaşla demek.
Çok hızlı gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu son tur arkadaşlar. Bu son tur, bu son tur.
Bugün doğru aşkına diyoruz. Günaydın Almanya. İbrahim Bey, İsmail Bey günaydın. Ne kadar önemli bir tartışma oldu.
Başla. Koşmamız gerekiyor, koşmamız gerekiyor, koşmamız gerekiyor.
Almanya'dan İsrail. Gazeteler yerel gazetelerde önceden yazar.
Koşmamız gerekiyor. Hadi koş.
Yerine noktasına kadar yazarlar.
Şuradan geldi.
Nerede ne zaman radar uygulaması yapılacak diye amaç vatandaşı bilgilendirmektir.
Bir yani biri yok. Hı. Gelecek mi ya?
Amaç ceza yazmak değil.
Hayır ya, yine geldi.
Dankeschön İbrahim Bey bak.
Arkadaşlar ben ön...
Şimdi efendim amaç ne?
Ar arkadaşlar e, ben ölürsem zaten videoyu ben bitireceğim zaten arkadaşlar.
Amaç iyiye doğruya sevk etmek.
Çünkü de öyle zaten çok belli arkadaşlar.
Şunu söyleyeyim. Kasada para yok. Ceza yazacaklar değil mi?
Ar, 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 arkadaşlar bakın ben de ben ben bunu ben de, de bir kapatayım bakalım.
Geldi ceza yazabilirler.
Bakın e, kapatınca ne kadar hızlı dur, duruyormuş.
Günün özeti hazır mısınız? Ertuğ.
Ben bunu test edeyim.
Uyarıyorum.
Ah.
Dinlemezseniz
Testler gördük. Arkadaşlar arkadaşlar videomuz arkadaşlar sonuna geldik. Yine arkadaşlar öldüğüm için videoyu sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere ve ve kız da zaten biraz ölecek. Ben ve arkadaşlar bu abone olmayı unutmayın.
İslam altında çarşı İsrail.
Bay bay.